Herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir havuç dilimi baklava tarifini vereceğim. Yapımı çok kolay ve muhteşem bir lezzeti oluyor. Asla böyle dışarıda aldıklarınızı aratmayacaktır size. Üstelik yapımı çok kolay, asla hamur falan açmanıza gerek yok. Hazır baklavalık yufkadan hazırlayacağız. Çok pratik bir şekilde hazırlayacağız. Baklavamızın önce şerbetini hazırlayacağız. Şerbeti için iki buçuk su bardağı toz şeker ve iki buçuk su bardağı suyu tencereme aldım. Üzerine birkaç damla limon sıktıktan sonra tenceremizi ocağın üzerine alacağız ve kaynamaya bırakacağız. Kaynamaya başladıktan bir beş dakika sonra ocaktan indirebilirsiniz. Şerbetim şu an hazır. Ocaktan aldım ve soğumaya bırakacağım. Bir kenara alıp iyice soğumasını bekleyeceğiz. Bu arada biz de baklavamızın hamurunu hazırlayacağız. Bir paket hazır baklavalık yufkayı aldım. Böyle benim yuvarlak bir borcamım vardı, büyük boy. Onu üzerine bırakıp borcamın büyüklüğünde baklavalık yufkamı kesiyorum. Kestikten sonra etrafındaki baklava hamurunu alıyorsunuz. Onu daha sonra börek yapımında kullanacağım. Sadece kestiğimiz orta bölümü kullanacağız. Yaklaşık bir üç yüz gramlık tereyağını erittim. Bu arada eritirken üzerinde oluşan köpüğü alın, onu kullanmayacağız. Şöyle bir fırça yardımıyla hafif tepsiye gezdirdikten sonra tek tek baklava yapraklarımızı şöyle tepsimize alıyoruz. iki üç yaprakta bir şöyle hafif bir yağlıyoruz sadece. Damlatıyoruz böyle fırçayla. Çok fazla aşırı yağlamanıza gerek yok çünkü en sonda üzerine yağını dökeceğiz. Bu arada e, yufkamız çok ince olduğu için hemen kuruyabilir. Üzerini kapatın ve çok çabuk böyle harekette geçmeniz gerekiyor. Hemen böyle hızlıca hazırlamamız gerekiyor ki e, yufkalarımız kurumasın. Kuruduğunda böyle kırılıp çatlayabilir. Hemen hızlı bir şekilde hazırlayın. E, yufkalarımızın yarısını böyle tepsime alıyorum. Yarısına geldiğinizde e, durun çünkü içine ceviz ekleyeceğim. İçine bir kase kadar ceviz ekliyorum. Yaklaşık iki yüz üç yüz gram kadar yapıyor. Böyle iri dövülmüş olacak. Dilerseniz biraz daha ufaltabilirsiniz. Damak zevkinize göre. Daha da ince kıyabilirsiniz cevizlerinizi. Ceviz yerine fıstık da kullanabilirsiniz ya da ikisi de yoksa hiçbir şey kullanmak zorunda değilsiniz. Böyle sade bir baklava da hazırlayabilirsiniz. Cevizimizi de döktükten sonra tekrar yapraklarımızı diziyoruz. iki üç yaprakta bir şöyle hafif yağlıyoruz.
Ve bitene kadar böyle devam ediyoruz yufkalarımız. Bu arada büyük boy e, yuvarlak borcam kullandım ben. Normalde borcamların iki boyu oluyor. Bir küçük bir de büyük. En büyük boyunu kullandım. Yani bu ölçüler ona göre. Yuvarlak tepsiniz yoksa e, kare olan borcamlarda da kullanabilirsiniz. Yani evinizdeki tepsilere göre ayarlarsınız. Kesersiniz, ona göre şekil verebilirsiniz. Baklavamız şu anda e, hamuru hazır. Kenarlarını düzeltiyorum ve şimdi keseceğim. E, havuç dilimi şekli vereceğiz. Önce dört parçaya bölüyorum. Daha sonra e, tek tek böyle havuç dilimlerini oluşturacağız. Keserken mutlaka sivri bir bıçak kullanmanız gerekiyor. E, hazır e, yufka olduğu için, e, biraz böyle kuru olduğu için rahat kesemeyebilirsiniz. İçinde de e, ceviz taneleri, yani iri dövülmüş olduğu için biraz zorlanabilirsiniz. Şu an havuç dilimlerimizi oluşturuyoruz. Havuç dilimi yapmak zorunda da değilsiniz. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ama bu şekilde hem çok pratik, e, kesimi çok güzel oluyor. Hem de gayet şık ve e, güzel görünüyor. Bu arada fırınımı önceden ısıttım. iki yüz dereceye ayarladım. Alt üst ayarda olacak şekilde ayarladım. Ve baklavamızın e, tereyağını üzerine gezdirdikten sonra fırına alacağım. Yaklaşık bir yirmi dakikada pişti benim fırınımda. Tabii fırından fırına değişecektir. Fırınınızı ayarlarsınız. Alt üst ayarda olacak şekilde altı ve üstü çok güzel bir şekilde kızarması gerekiyor. İyice kızardıktan sonra fırından alabilirsiniz. Bu arada kalan tereyağını hepsinin üzerine gezdiriyorum. Üzerine döktükten sonra fırına veriyorum. Dediğim gibi fırınınızı iyice ayarlayıp fırına veriyorsunuz. Ve e, yani benim fırınımda yaklaşık bir yirmi dakikada pişti. Fırınım çok hızlı pişirdiği için. E, eğer fırınınız çok geç pişiriyorsa bir elli dakikada sürebilir, kırk dakikada sürebilir. Fırından fırına değişecektir. Bir yirmi dakika sonra şöyle çok güzel bir şekilde kızardı. Muhteşem görünüyor şu anda. Bir beş dakika böyle dinlenmeye bırakacağım. İlk sıcaklığının çıkmasını bekleyeceğim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra bütün şerbeti üzerine dökeceğiz. Görüyorsunuz alt kısımları nasıl böyle fokur diyor. Bu arada tatlımız sıcak. İlk sıcaklığı çıktı. Şerbetimiz soğuk. Şerbetimizi ilk önce yaptığımız için baya böyle iyice soğudu.
Sıcak tatlının üzerine döküyoruz ki iyice böyle hemen çeksin diye. Bütün şerbetinizi de döktükten sonra biraz bekleyin. Böyle bir saat kadar beklerseniz çok iyi olur. Şerbetini iyice çeksin, dinlensin. Ondan sonra süsleyin. Tabii benim vaktim olmadığı için ben hemen süsleme işine geçiyorum. Ve bir dilim çıkartıp size göstereceğim. Dinlendirirseniz çok daha güzel olacaktır. İyice bir dinlendikten sonra dilimlerini servis yapabilirsiniz. Kenarlarına şöyle fıstık tozları serpiştiriyorum. Çok güzel bir görüntü oluşuyor. Ve bir tanesini alıp şöyle servis tabağına alacağım. Bol cevizli muhteşem bir havuç dilimi baklava oluyor. Evde kendiniz çok kısa sürede hazırlayabiliyorsunuz. Üstelik hazır baklavalık yufkadan tadı da muhteşem oluyor. Kesinlikle denemeniz gereken bir baklava tarifi. Hazır bayramda geliyorken bu baklava tarifini kesinlikle kaçırmayın, deneyin derim size. Yani yiyen herkesin tam puan vereceği bir baklava tarifi. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.